Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Arkadaşlar bugün e, ne yapıyoruz abi, otobüs şoförü olacağız. Normalde ben bu videoyu çekmiştim, e, çok da güzel oynamıştık. Ama kaydı başlatmayı unuttuğum için bugün tekrardan çekiyorum. Bugün pazartesi. Pazartesi biraz da geç gelecek video, kusura bakmayın. E, Bus Simulator on sekiz oynayacağız. Biraz e, para olmadığından, fakir olduğumdan dolayı yirmi birini alamadım. on sekiz oynayacağız, yeter. Sonuç olarak aynı otobüsü sürüyorsunuz arkadaşlar. Çok güne güne gözüme de çok parlaklık geliyor. Öyle bir yapacağız. Bugün bir otobüs şoförünü deneyeceğiz. Bu kısa bir video, yani kısa dedim, tek bölümlük bir video olacak. Eğer uzun oyun videoları istiyorsanız onun için oyun YouTube kanalımı açacağım. Ee, oradan da e, bölümlü böyle serili, yani sonuna kadar gideceğiz mesela, oyunu atıyorum. Öyle de yapacağız. Neyse, lafı fazla uzatmadan videomuzu e, geçelim. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve e, bildirimler açmayı unutmayın. Videoda bir like kondurursanız çok mutlu olurum. Şimdi başlayalım abi. Yani dün yaptıklarımın aynısını yapacağım arkadaşlar. Sucuk turizm. Gözüm de şey oldu ya. Kulaklığım da bozuldu. Onu da garantiye yollayacağım bir ara. Şu an şey yapamadık. Basitleştirilmiş gerçekçi. Tamamdır, başlatalım. Yani oyunun sesini de alamıyorum arkadaşlar. <laughs> Öyle de bir şey var. Siz alırsınız ama da ben alamıyorum. Hadi bakalım, şimdi sefere başlıyoruz. İnşallah şunlar gözükmüyordur. Gözükmezler ya. Bakalım, böyle e, tek bölümlük oyun videoları buraya gelecek. Uzun videolar ise arkadaşlar, yani uzun serili videolar oyun kanalı açacağım. İnşallah bir zaman oraya gelecek. Seneye inşallah kasayı falan bilgisayarı değiştirirsem daha kaliteli videolar çekeceğiz. Ama bu yeter. Yeter abi, iyidir, sıkıntı yok ya.
Okay, I've written down a number of things we should try before we get you back out on the road.
Eğitimi istemiyorum. Tamam, tekrar yola çıkabilmen için denememiz gereken şeylerin listesini yaptım.
It's just to make sure the infrastructure is okay and ensure we can deliver a robust public transport system.
Umarım çıkıyorumdur bu arada var ya. Ee, ben gereken şeylerin listesini yaptım.
First things first.
Bu sadece geçtim işte.
City Hall wants us to run a pilot night line just to see how many people would use it.
Tamam, burayı dün de okumuştum. Yani gece hattı falan çalıştırmak istiyor ve benim nasıl bir şoför olduğumu görecek.
They'll finance an additional bus for you.
Sürüşü başlat dedim. Otobüsümüz de bu Mercedes Citaro, güzel bir araç. Bu Türkiye'de de var da iki kapılı değil. Üç kapılı olanları var. Onlar Connecto mu ne oluyor galiba. Bir seferi başlatalım arkadaşlar. Bir çıkalım bakalım. Evet, bizim köle bu. Bizim eleman lavuk, yumruk yumruk atamıyoruz. Şöyle açayım abi. Bunları içeriden mi açacağım? Ön kapıyı aç. Tamamdır dostlar. Şimdi kapımızı açtık. Bir dakika. Arkadaki kapının kilitlerini açalım da bir sıkıntımız çıkmasın.
Evet, şimdi gün ışıklarımızı yakalım. Bakalım dostlar, şimdi bir güzel bir sefere çıkalım. Bu video webcam'li olacak. Umarım kalite iyidir. Telefonu koydum webcam olarak. oğlum D'ye geçmedi bu araba. E, niye gitmiyor? Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar bu araba niye gitmiyor ki? Turu açmadık mı? Ha, olabilir. Evet, şimdi ilk yolculuğumuza çıktık. Bakalım bizi neler bekliyor bu şoförlük macerasında. Öyle ben bir dönüş alıyorum abi. İndirme linkini de aşağıya bıraktım.
Next stop, Astro Promenade.
İsteyenler almak isteyenler alır. Yani eski bir model değil ama güzel idare eder. Bakalım arkadaşlar, artık kanalımız için bir şeyler başladık.
We finally have a bus route.
Ee, yani ilk aklıma ne gelirse bir sürü video çekeceğim.
A ticket, please.
Videolar iki haftada bir gelecek yalnız. Haftalık. Evet abi, geç kardeşim.
Thank you.
Geçtim mi kölecim? Nasıl çıkıyor ya? Tamamdır abim, devam ediyorum. Lan dayı geçsene ya. Allah Allah.
Next stop, Zellerman Research Center.
Yani madem o kadar yola çıkıyorsun geç de.
This is really unsafe.
Ben kornaları falan duyamıyorum ama kornası da iyidir yani bunların.
Please turn your lights on.
Bakalım şimdi.
Your lights are on.
Keyfimiz yok kardeşler, daha duyamıyoruz ama keyif alıyor muyuz o
Uh, slow down a bit.
Oh my gosh, what is that sound?
gösteriyor. Bakalım biraz daha iyi olacak.
Does anyone else hear that?
İlk gaz gidiyorum abi. Sağa mı gireceğim ya?
Next stop, Zellerman Research Center.
Şimdi İstanbul otobüs şoförleri gibi en sonunda böyle frene basacağım.
Thanks for being so punctual.
Yani İstanbul'da da böyledir. Yani adam gider hafif frene basar basar ama gider bir en sonunda bir koyar frene ve o zaman tutunmuyorsan şabansından gidersin.
One ticket, please.
Ne istiyorsun abi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şerberi evet arkadaşlar, benim okul başta bir şey aldı da şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Thanks.
Hala bir şey söylüyorum, okul başı kendimden bir şey algılıyor, ben de anlamadım. Oha bunlar ne lan? Evet, çıkmayı hala bilemediğim için.
Kapılarımız kapansın. Hadi hemen buradan çıkıyorum.
Next stop, North Spoke.
Ee, arkadaşlar şu an gidiyoruz bakalım. Yolumuzdayız abi. Navigasyona gerek yok. Evet, bakalım bu bölüm kaçıncı videoya kadar gideceğiz. Ben tek bölüm olmuş olacak. Otobüs şoförünün deneyimleyeceğiz bugün İyi olacak.
Next stop, North Spoke.
Gidiyoruz şöyle açalım kapılarımızı.
Let's pick up Stefan quickly, and then we'll head up to the old sawmill for the car.
Gidiyoruz abi. Tamam, arka kapıyı kapattım.
I've wanted a bus route for years.
Lan dayı arkadan binilir mi? Paranı ver. Paranı ver abi.
Here. Here.
Bu yolcunun
Here's the ticket. And here's a picture of my cat. She's called Pearly.
Of course.
tamam, bunu da senin.
Here you go.
Ha, bu yolcunun da tam bazen geçen videoda yani atamadığım, çekemediğim videoda yolcunun bileti yoktu. Yani ona ceza kesildi abi. Öyle çıkayım. Hop. Abi sen de nasıl geliyor ya?
Next stop, South Spoke.
Arkadaşlar geçen video bayağı muhabbet etmişiz de şimdi ne dediğimi unuttum. Yani bir yandan gideceğiz yani. Geçen video keşke kayda başlatmayı unutmasaydım da onu şey yapsaydık. Ama artık böyle oldu. Umarım sesim geliyordur.
Did that chicken just cross the
Next stop, South Spoke.
Şeyini kaydediyoruz. Yani medeniyette çareler tükenmez. Bir an araba durmayacak zannettim.
See you.
Binin abi hadi. Hadi. Şimdi arka kapıyı açalım.
I need a ticket.
Abi arkadan binilmez bir kere. Ne diyor? Aferin.
Thank you.
Arkadaşlar bu ne saçma bir şey.
I need several tickets, please.
Bu bilet sistemiyle mi uğraşılır? Yani direkt akbili okutursun geçersin, öyle değil mi abi? Bu ne yani? Şey, düzenli. Bir tane değil abi. Sen kaç Tuna Tavus musun sen mesela?
Wait, where's my bag?
Buradan Tuna Tavus'a selamlar.
Thanks.
Heh.
You should turn your lights on.
Şöyle bakalım abi ne yapacağız.
Oh.
Tamam, nereden gidiyoruz? Tamam şöyle gidelim abi. Bu kordonu bir bitirelim bakalım. Bundan sonra hedeflere ne diyor?
I think you have your low beam off.
Ona göre gideceğim inşallah kaydı başlatmam.
Next stop, Stockers Square.
You up for going to the movies today?
Bak bak bak
Last stop.
Which film?
gelmiyoruz ha.
I was thinking about that
Please
Aynen yani.
new superhero blockbuster that
leave the bus.
Alçaklık ön sürüş bana
just came out.
Yeah, sure.
ne?
Bitti mi? Dur bakayım, herkes gitti mi? Çö-, çöpün kalmış abicim burada. Otobüsler ne lan böyle? Arkası da değişik iki kapılı. Aynı bizim İstanbul'daki otobüslere benziyor ama yani. Üç kapısı yok nedense. Tamam şimdi ne yapıyoruz? Ne oldu?
Next stop, Stalker Square.
Ha, rotayı tamamladık.
Last stop.
İyi.
Please leave the bus.
Böyle sağ sinyalimizi verebiliyoruz. Sinyalleri devam edelim. Oğlum vallahi bak çarparım ha. Hit N tuşuna basınca direkt kapatıyor da. Sürelim, sıkıntı olmaz. Artık arada oyun canlı yayınları da yaparız lan. Gitsene ya hadi be, Allah Allah, senin mi yapacağız? Gitmiyor arkadaşlar işte böyle robot yani. Yüz falan kaça çıkmasın. Ne olacak bizim G T A'da buradan seksen bir şey yapmıyorlar yani. Burada otobüsü de hiç gerçekçi olmadı ama geçmedi. Şöyle bir geçelim. Ben el frenini çektim. Niye gidiyor bu? Tamam hadi neyse ne, bitti gitti ya arkadaşlar. Şimdi bakalım bir kaç dakika olmuş ona bir bakayım. Ha, on bir dakikayı devam ederiz abi o zaman. Bir yirmi dakika çekmeyi düşünüyorum. Çok da sıkmayacağım. Stoker meydanı. Burada bizim görevler yazıyor değil mi? Otobüsü boya, otobüsü boyayalım abi. Otobüsü o zaman İstanbul'dakiler gibi yapalım mı dostlar? Böyle has kırmızı, has kırmızı ne ya? Sapsarı oluyor ya böyle. Buna yakışmadı. Gerçi de normalde İstanbul'da daha iyi güzel oluyor. Bulursam belki koyarım da biliyorsunuzdur zaten İstanbul'da yaşayanlar. Şimdi plakayı özelleştir. Ne takılabiliyor abi? Bunlar ne ya? T R plaka yok mu? Bu ne abi? Bu ne? Aman plakayla uğraşamam dayı zaten. Çok dandik absürt plakası var. T R olsa otuz dört Y S N sıfır sekiz bir şeyler yazarız da. Böyle olmuyor. Rota planlayıcı. <coughs> Yeni bir rota oluştur ve yeni rotada sür. Ulan yeni rotayı nasıl oluşturacağız?
Ha, buradaymış arkadaşlar. Gözümün önündeki şeyi görmedim. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan kardeş? Astra Park. Şuradan gideyim. Şuraya. Şşş, olmadı ya. Dayıcım bence ne yapalım? Şuradan başlasın. Buraya gidelim. Lan bu, bu, lan ne oldu, iyice bozuldu ya. Lan dayı sen buraya gel. Buraya gel. Şuraya. Öyle buraya. Sonra da buraya. Ama bu rota olur mu acaba dostlar, bakalım. Of, şuradan çok fena telefon flaşını açtım, gözüme patlıyor ya. Gözükebilmem için, yani iyi çıkabilmem için bir flash açtım ama biraz kölelik oldu arkadaşlar bizler için. Neymiş bu? Dönüş çapı sekiz metre. BlueTEC Diesel Euro dört Man. Güzel güzel ya, yeterli. Seferi başlat dedik abi, bakalım başımıza neler gelecek. Sarı otobüsümle birlikteyim arkadaşlar. Yani kapıyı da kilitlemedim ki, niye bunların kilidini açmış diyor. Hayırdır ya abi. Abi kapı da yavaş açılıyor ya. Pat küt açılması lazım arkadaşlar. İstanbul'da bilmiyorum, bilenler varsa şu Temsan otobüsler pat küt açılıyor böyle. Açılırken bir vuruyor şeye. Ne de dayı yavaş yavaş. Ne kibar Feyzo musun sen ya? Allah Allah. Yok mu? Ne oldu lan orada? Tamam. Hadi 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 aç dayım aç. Bizim rota nasıl bakacağız. Güzelce gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki yolcuları almayacağız. Bize selam olsun dedim de kimse yok rotada. Şeyde durakta. Bakalım şimdi gidiyoruz. Güzel bir şey olacak abi. Bastım gaza, gidiyorum abi. Şöyle. Hop hop dayı. Sakin baba, atlama lan yola ya. İki bir yapacağım.
Next stop, Zellerman Research Center.
Vay vay vay, yanlıyor ha.
Sometimes I feel like the entire universe.
Hadi abi arkadan bilmiyoruz ki ya, ne güzel. Oğlum biz arkanın ışıklarını niye açmadık?
Aha. Dayıcım arkadan binme yok. Babaanne video çekiyorum da şu an.
Wait, where did my hat go?
İlaçlarımı alayım, evet evet. Sıkıntı yok.
Your lights are off.
Evet arkadaşlar, şimdi iniyoruz abi. Bakalım otobüs durağına yapıyor, sonrasını yapalım. Böyle bir yan gelir mi? Anladım. Oo, fena kayıyor da tutturmak lazım tabii. Neyse, ceza kesti ya büyük ihtimal. Otobüs en ufak şeye ceza kesiyor. İstanbul'da adamlar spin atıyor otobüste de. Bu anahtar işareti ne orada?
This is really unsafe.
Gel buraya.
Please turn your lights on.
Abi arkadan inme, inme yok bu arada.
I need to purchase several tickets.
Tamam. Arkadan biniyoruz yukarıya. Ne diyor abi? Tek. Hmm.
Thank you.
I think I'll need several tickets, please.
Bindik. Güzel.
Thanks.
May I have a ticket, please?
Hayda dayı, siz de ne hepiniz istiyorsunuz bir öğrenci. Gençler bir. Bunlara boş yere bassam ne olur? Ya kafama göre bilet kestim hadi. Ha, yazamıyorum ya. Kafanıza göre de bilet yazamıyorsunuz arkadaşlar. Dayıcım bize bir yol ver. Evet, çok güzel.
Next stop,
Öyle gidiyoruz şimdi, güzel çıkalım da bir.
Watch out!
Güzel bir rota, sağa mı döneceğiz?
Oh, look at that. Isn't it beautiful? I think you have your low beam off.
Direksiyon seti olsaydı daha iyi olurdu. Arkadaşlar zaten e, oyun kanalında bayağı videolar atacağım. Mesela seneye ben staja gideceğim. Lise son olduğumda. O zaman bayağı parayı kazanıp böyle paranın gözüne vuracağım. otuz kırk milyar kasa alacağım. Lan bu araba niye durmuyor? Frene bak. El frenini çektim ya. Dayı dur ya. Çekmekten.
Right on time.
Lan. Yani bayağı bildiğiniz kasa gideceğim. Arkadan fren alacağım.
May I have a ticket, please?
Lan arkadan niye biniyorsun?
You're blocking the door.
Arkadan niye biniyorsun?
Ooh.
Ya ezsene kapı sende.
Tim's birthday party yesterday. I shouldn't have stayed.
Ya lan ne yapıyor lan, ne yapıyor? Pus biletini göster. Ne dikiliyorsun burada?
Here you go.
Bilet, biletini ver. Ha, geçerli bileti var. Ya dayı arkadan arkadan binemezsin abla, sen de olsun.
Hold on. Here. Here you go.
Geçersiz bilet olsaydı vallahi vururdum ha. Dövme diye bir şey var mı bilmiyorum da. Bayağı güzel oyunlar gelecek tabii arkada. Kapatalım da. Bastıktan bir yıl sonra kapanıyor. Otobüs yandan geliyor galiba. Güzel ya.
Thank you.
Allah'ım ben çıkıyorum ben o. Bekleyeceksin kardeşim, köle gibi
Your lights are off.
Next stop, Media Center, Astra.
bekleyeceksin Allah. <clears throat> Bakalım dostlar, yirmi dakikaya kadar yapalım. İşte bugünü de günü kurtarıyoruz yani, bu videoyu atıyoruz işte. Bugün bir şey çekemedik bu hafta.
Really? Why, you're not in on any of the fun.
Haftaya ya hayır dersime dersi ya da edit yapmayı deneyeceğiz düşünüyorum.
At best, you're some random N P C.
O da iki hafta sonrasına gelir. Yani iki haftada bir video atmak bence daha mantıklı. Ee, her haftaya video yetiştirmektense daha iyi. Oo, yan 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 virajda koptu kayışlar, göz kapı. Oğlum bu ön kapı nasıl açıldı ya? Göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Direksiyon setiyle oynamak lazım abi. Şu an kırk F P S arkadaşlar. Biraz F P S önemli.
What's that flash?
Müzik galiba yavaşlattı bizi.
Next stop, Media Center, Astra.
Ouch, my head!
Bu ne lan? Allah Allah. Niye aslında ne oluyor?
How often do you want to see it?
Daha yeniymiş. Daha iki yıl gitmedi galiba.
Oh, that's what it was.
Bak kapı iki yıl sonra kapanıyor. Bu ne ya?
Next stop, Stalker Square.
Böyle çıkışımızı yaptık. Kornamızı da çaldıktan sonra gidebiliriz arkadaşlar. Bakalım bu rotayı bitirelim. Bir daha bakacağım video kaç dakika olmuş. Ona göre ilerleyeceğiz.
I still haven't managed to catch the bus. Wait, is this even the right bus?
Bana ne, ben neye binersen bin. Ya hadi be, ilerleyin kardeşim ya. Allah Allah. Ya ne bunlar gitmiyor Allah Allah. Seviyorum arkadaşlar.
Oh no!
Basın bilgileri lazım bana.
I fell asleep.
Yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Gerisini unuttum bu şarkının. Öyle güzel bir şarkıydı. G T A'da yeni yaptık. Ya arada G T A'da görevler çekmeyi de düşünüyorum da arkadaşlar bizim ekip dağılınca eskiden ne görevler yapardık.
Next stop, Stalker Square.
Keşke o zamanlar videolar çekseydim. Yani bu ne oldu lan, araba bir yere vurdu.
Right on time, thank you.
Şey yapardık. E, bu Facility görevleri vardı. İşte alt görevleri tamamla tamamla üste çıkardı. E, ondan sonra mesela üst görevde çok güzel robot adamları öldürürdü.
I look at the garbage along.
Diğerlere saldırıyor. Biz bunu dört kişi beş kişi yapardık. Çok güzel bir ekibimiz vardı.
I can't believe the hair is
O ekibi bir daha toplayabilirsem video çekeceğim. Çok saran görevler yaptık ama o zaman ne hikmetse e, şey yapmadım. Video çekmedim. Salaklık. Onun için ne oluyor ya? Bunlar ne lan?
Yani otobüs şoförü diye geçiyor ama anlamadım.
You should turn your lights on.
Ya biz eskiden çok güzel G T A oynardık arkadaşlar. Ee, o ada görevini yapardık.
Your lights are off.
Neydi adını unuttum şimdi de yani. Zaten ada görevi bizim zamanımızda çıktı zaten. Sanki kaç yaşındaysam. Ama çok eğlenceliydi. O G T A'da ekibi toplayabilirsem o görevleri de çekeceğim. Ya hız tümseyine şey yaptım. Ne lan bu da? O bin üç yüz euro da girdi. Çarptık. Ya abi ben sizin var ya. Ne şöyle semte yan vererek dönerdi oğlum bizim otobüsler. Siz ne bu? Şam'da mı yaşıyorsunuz? Tamam inen yoksa kapatıyorum lan. Binme lan binme.
I need several tickets, please.
Abla ananı var ya. Kapanmıyor da kapı lan. Binme istiyorum birader. Tek.
Thank you.
Hadi sana fazladan verelim ha. Fazla para üstü verdim ama yesin kardeşim parasını boş.
This is really unsafe. Please turn your lights on.
Dayıoğlu ben çıkıyorum. G T A'da mesela çok güzel görevler yapardık. Banka soyma değil de ona benzer bir şey yapardık. Bir bina vardı. O binayı şu an görsem hatırlarım. Şeyi soyuyorsun hani Diamond Casino'nun e, alt bölmesini, para kasasını soyuyorsun. O da çok sardı. Hani bildiğin banka soyma gibi zaten. Ya biz çok iyi şeyler yaptık da ben zamanla video çekemedim. Yoksa çok şeyler açardık arkadaşlar.
Your lights are off.
Ama inşallah ben ekibi toplayacağım. E, düzenli bir toplasam tüm görevleri yapacağız G T A'da.
In last week's episode, they finally revealed that Hans has a twin sister, Christina.
Bunlar en çok saran görevler çünkü zaten. G T A beş online eskimeyen oyun. Yani bizim biz onunla büyüdük yani o, o soyma görevleri, banka şeyleri, <laughs> bunker'a map soyma.
This parking position is just perfect.
Mesela benim zaten hesapta hile vardı, bunker falan ben her şey full artı full. Yani mesela o Insurgent Pickup Custom direkt üstünde silah, yanlarında zırh, yani en full e, modifikasyonu yapmıştım ben arabayı. Ha, bakalım inşallah ekibi toplarsak öyle güzel de şeyler gelecek. Birisi yolun üzerine çöp atmış. Ya aman dayı sizin de ben. Allah Allah. Bir şey diyeceğim olmayacak şimdi kardeşim yani. Çöpleri atıyorsunuz da yani baba. Sürelim mi arkadaşlar? End diyelim gitsin ya. Sıkıldım biraz. Bir bakayım arka planda. yirmi dört dakika olmuş. Bence güzel olmuş. Bugün otobüs şoförü olmayı denedik. Bakayım daha neler kaldı ki? Bunun gerçi bölüm ikisi gelmez de mevcut rotayı genişlet, uzatılmış rotada sür. Ya bunları diyor da dedim ki bu normal kısa bir bölümdü. Hani takılmadık. Dümenden bir otobüs sürdük. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İnşallah yani ekibimi toplamayı çok istiyorum. Yani bizim arkadaşlar, hala arkadaşlarla görüşüyoruz da. Ya hepsi G T A yok. Bilgisayarlarına birçoğu sildi G T A'yı falan. Hani onlara da G T A indirtebilirsem inşallah o görevleri tekrardan yapacağız. Yani kendi arkadaşlarınızla daha çok sarıyor görevler. Mesela Bir de biz Discord'dan iletişim kuruyoruz. Yani dört kişi var diyelim görevde. Dördün dördü de iletişimde. Hani diyorum kanka sen şu soldan git, sen sağdan git. Herkes gidiyor ama başkalarıyla olsan adam kafasına göre gider, ölür, bir şeyler yapar falan. O yandan iyi. İnşallah G T A videoları gelecek. Oyun kanalına gelir onlar. Bunlar buraya da gelir. Büyük soygunlar buraya gelir, ana kanala. İnşallah bakalım, desteklerinizi bekliyoruz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.